Efendim hoş geldiniz kanala. Yine bir başka videoda karşı karşıyayız. Bugünkü gündemimizin içerisinde biraz sponsorluk konuları, biraz projeler ve biraz da transfer notları olacak. Öyle söyleyelim. Öncelikle bağırarak konuşuyorum çünkü bazı takipçilerim, kıymetli takipçilerim ses sorunu yaşadıklarını söylüyor. Kanal büyüyor ya, biz de o zaman ne yapacağız? Bir yaka mikrofonu, bir efendime söyleyeyim harici mikrofon, masaüstü mikrofon gibi ekipmanları bu sistemin içine dahil edeceğiz. Madem kanal büyüyor, madem takipçiler artıyor, o zaman biz de işi büyütelim diyoruz. İyi ki varsınız bu anlamda. Çok destek olduğunuzu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Efendim öncelikle yeni taze gelişmeleri aktaralım. Uzun bir sürede yapılan bir görüşme, bir sponsorluk görüşmesiydi. Zaten hepiniz biliyorsunuz Beko ile Beşiktaş'ın bir görüşmesi vardı. Fakat bu görüşme artık tatlıya bağlandı diyebiliriz. Tatlıya bağlandı derken zaten acı başlamadı. Neden? Çünkü başındaki Rahmi Koç uzun yıllardır Beşiktaş Jimnastik Kulübü'ne maddi manevi çok destek veriyordu. Özellikle Süleyman Seba döneminde o üst üste kazanılan şampiyonluklar, o üst üste kazanılan kupalar döneminde göğüs reklamı hep Beko'ydu. Ve Rahmi Koç yakın zamanda gene desteğini veriyordu ve bugünlerde de özellikle Covid-19 salgını sonrasında kulüplerin yaşadığı zor durum göz önünde bulundurursak Beşiktaş'a ciddi anlamda Koç grubu destek veriyor. Şimdi efendim geçen, yani bir önceki sponsorun verdiği yıllık paradan aşağı kalır bir teklif değil. Rakamları söyleyemiyoruz. Çünkü onlar borsası var, efendim bu işin bir sürü prosedürü var. Dolayısıyla onlara bırakmak en doğrusu. Fakat 2 senelik bir anlaşma olması bekleniliyor ve paranın büyük bir kısmı ya da tamamının peşin verilme durumu var. Çünkü neden? Hakikaten zor durumda bütün kulüpler. Beşiktaş da öyle. Covid-19 öncesi bir kampanya düzenlenecekti. O bile ertelendi. Efendime söyleyeyim, böylesine bir durumda parayı peşin almak Beşiktaş yönetimine kısa vadede bir nefes aldırır mı? Evet. İşte biriken ödemelerdi. Birçok transfer bütçesine katkı sağlama açısından birçok faydası olacak. Tabii burada bu parayı şöyle de değerlendirmeyi düşünüyor yönetim. Oyunculardan indirim isteniliyor ya. Sen benim geçmişteki paralarımı öde, öde. Ondan sonra benden indirim iste. Bu zor durumdan dolayı. Evet. Burada tabii oyuncuların da haklılık payları var. Yönetimin de Maddi kaynakların gelirlerinin azalması nedeniyle ciddi sıkıntılar yaşadığı gerçeğini zaten oyunculara da anlattılar. Dolayısıyla burada karşılıklı anlaşarak bir orta yol bulma konusunda işte böylesine bir nakit girişi yönetime katkı sağlar. Eğer birikmiş alacaklarında büyük bir kısmını öderlerse gelecek içinde Beşiktaş yönetimi daha kolay indirim yaptırabilir futbolculara. Oğuzhan Özyakup bugünkü Milliyet Gazetesi'ndeki haberde gördüyseniz eğer feda dedi. Bir daha yani feda döneminin yetiştirdiği bir oyuncu şimdi feda diyor. Çünkü Oğuzhan ne diyor? Beni diyor Beşiktaş sayesinde ben var oldum dedi futbolda. Dolayısıyla bir kaptan olarak üzerime ne düşüyorsa yapmaya hazırım dedi. Bakın çok net bir bilgi ve büyük oranda bir indirim yapmayı kabul ediyor. Bunu da tribünlerin bilmesi önemli. Onun dışında işte böylesine sponsorluk anlaşmaları, takım içerisindeki indirimler, bunlar tabii ki hem maddi anlamda hem de manevi anlamda katkı sağlayacak. Bir diğer konu, ben bu videoyu hazırlarken daha kulüp henüz resmi açıklamasını yapmamıştı. Ama açıklamayı madem yaptı, Ruhumuz Yeter kampanyası nedir bu? Vodafone Park'ın kalan, yani Vodafone Park'ta oynanacak olan 4 maç, yani Antalyaspor, efendime söyleyeyim, bakalım hemen. Antalyaspor, Konyaspor, Kasımpaşa ve Fenerbahçe maçlarında Ruhumuz Yeter sloganı ile Karton Taraftar Projesi hayata geçiyor. Okumuşsunuzdur ama ben bir kez daha hatırlatayım. 129 TL. Kampanya 30 Mayıs'ta başlıyor. 129 TL ve bir form var. Ruhumuzyeter.bjk.com.tr tıklıyorsunuz ve karşınıza çıkan formu dolduruyorsunuz. Formu da okuyalım. Biliyoruz, özledin tribünleri, alkış tutmayı, omuz omuza verip marşlar söylemeyi. Şimdi dönüyoruz mabedimize. Evet, yanlış okumadın. Tıktım tıktım dolduracağımız tekrardan tribünleri. Nasıl mı? Yine Beşiktaş'a yakışanı yapacağız. Stadyuma gitmeden tribünde olacağız. Fotoğraflarımız yer alacak tribünlerde. Bizi görecek yine kara kartallar. Hasretle bekledikleri yerde. Yine moral olacağız onlara tüm kalbimizle. Çünkü bizim ruhumuz yeter biliyoruz. Seni de Beşiktaş'ımızı desteklemeye çağırıyoruz diye bir form var orada. İşte burada taraftar elini taşın altına sokacak. Sponsor elini taşın altına sokacak. Yönetici, futbolcu, herkes elini taşın altına sokacak. Beşiktaş dergisi tekrar kağıt olarak hizmete çıktı. Abonelikle de elini taşın altına sokabilirsiniz. Ayrıca kartal yuvaları açıldı biliyorsunuz, açık. Maç günü gelirleri düşük ama Bu anlamda da ürün satın alarak da katkı sağlayabilirsiniz. Bu bir geçiş dönemi, zor dönem. İşte böylesine dönemlerden camialar çok güçlenerek çıkıyor. Şimdi işin bu tarafını kenara bırakalım. Bir de para kazanabileceği başka bir mecra. Yani transfer. İtalyan basınında Vida haberleri çıkmaya başladı. Inter Vida. Yalan mı doğru mu? Biz bilemeyiz. Neden? Çünkü bu haber Inter kaynaklı. Yani İtalyan kaynaklı bir haber. Kulübe resmi teklif geldi mi? Hayır. Fakat transfer haberciliğinde şu vardır. Etkileşim, nabız yoklama, hareketlilik gibi o hareketleri diyelim takip edebilirseniz haberi de çıkartabilirsiniz. Dolayısıyla oralarda demek ki bu konuşuluyor. Bence Inter'in elinde 5-6 tane stoper listesi var. Vida da bu isimlerin arasındadır. İşte şartlar el verirse Beşiktaş'a resmi bir teklif gelir. El vermezse başka oyunculara giderler. Ama Inter'in transfer listesine girmiş bir Vida sadece Inter'in transfer listesinde değildir. Başka takımların da transfer listesindedir mutlaka. Çünkü bu piyasada iyi, kaliteli ürün diyelim mecazi anlamda. Ürünlerin oluşturduğu bir liste herkesin dikkatini çeker. Aynı zamanda Premier Lig kulüplerinin, yani İngiliz kulüplerinde zaman zaman listesine giren, bazı kulüplerin zaman zaman listesine giren bir Vida teklif de almışlığı vardır. Yani daha önce teklifler aldı fakat oyuncu kendisi gitmek istemedi. Ayrıca oyuncunun Beşiktaş'ta aldığı yıllık ücret çok çok fazla olduğu için biraz da o konuda o kulüpler sıkıntı yaşıyor. Ama tabii günümüzde çok farklı bir futbol ekonomisi var. Dolayısıyla bu kez bir ayrılık söz konusu olabilir mi? Olabilir. Efendim Vida'yı niye Beşiktaş'tan göndermek istiyorlar diye bazıları şey yapıyor, tepki gösteriyor. Arkadaşlar yani elinizde para eden ne varsa teklif gelirse bunları değerlendirmekten başka çareniz yok. Yani bu bir büyümenin ilk adımı, aslında küçülme değil, büyümenin ilk adımıdır. Dolayısıyla önce takım bütçesini, yıllık ücreti düşürüp elde para edebilecek oyuncularınızdan bir tanesini, iki tanesini satıp yeni bir yapılanmayla, yeni bir takımla yola devam etmek de mantıklı bir proje tabii ki. Yani bu Vida sende futbolu bıraktığı zaman neye yarayacak o zaman? Sen bonservis vermeden almışsın mesela. Veya Adem Ljajic 6 milyon euro verdiğin bir adam sende futbolu bırakacaksa neye yaradı? Ben her zaman söylüyorum. Kulüpler bir futbolcuyla ömürlük imza atmamalı. Değerini bulduğu zaman, 200 sene oynattığı zaman satıp onun yenisini getireceksin. Sende kalmayacak. Çünkü sen çok zengin bir kulüp değilsin. Dolayısıyla sistemi bu şekilde işletebilirsin. Çarkı bu şekilde çevirebilirsin. O yüzden Vida transfer döneminde ismi çok geçer. Teklif gelirse de Beşiktaş yönetimi bunu değerlendirir. Tabii oyuncu İstemedikten sonra yapacak bir şey yok. Fakat oyuncu da burada kalıyorsa Oğuzhan gibi, Necip gibi indirimi yapmak zorunda. Çünkü hakikaten o gelirler artık yok. Bu anlayışı göstermeleri lazım. İşte transfer dönemi gelmeden nasıl transfer konuşuruz? Transfer dönemi sadece final dönemidir. İşin emek, çaba sarf etme, işte planlama, proje tarafı transfer takviminden önceki dönemlerdir aslında. Yoksa transfer mevsimi başladı, hadi gidelim plan yapalım derseniz o sezonu transfer yapmadan geçirirsiniz. Onun adımları çok çok önceden atılıyor. Yaz transfer dönemi kışın konuşulur. Kış transfer dönemi planlamasını da yaz biter bitmez hemen yapılır zaten. Hatta yazın bile yapılır. Dolayısıyla transfer konuşmanın zamanı değil denildiğinde çok da böyle itiraz etmemekte fayda var. Yani niye böyle konuşuyorsunuz diye itirazda bulunmamakta fayda var diye düşünüyorum. Transfer her zaman vardır. Her zaman transfer hareketliliği var. Bunu çok net söylüyorum size. Hiç aklınızda transfer olmadığı bir dönemde, hiç gazetelerde transferin tesisinin geçmediği bir dönemde bile o transfer hamleleri yapılıyor. Efendime söyleyeyim, Vida'dan bahsettik. Bir takipçime de teşekkür etmek istiyorum. Hollanda'dan Zoet, kaleci Zoet diyorduk. Beşiktaş'ın gündeminde olan ve Beşiktaş'ın ciddi şekilde ilgilendiği bir isim. Olumlu ilerlemelerde olduğunu ekleyelim. Zut diye okunuyormuş. Yani Zoet değil, Zut diye okunuyormuş. Yani Hollanda'daki takipçimizin söylediği. Ben de telaffuz siteleri var. Oradan bir bakmam lazım. Doğru mu, öyle mi okunuyor, öyle okunmuyor mu bilmiyorum ama bizi uyaran takipçimize teşekkür ediyorum. Beğenmekte fayda var diyorum bu videoyu. Aynı zamanda kanala abone olmayı tercih ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Efendim iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.